Hadi artık abla. Akşam oluyor. Ekip arabası sizi eve bırakacak. Hadi Rambo sen de gir Zeynep ablanın koluna uslu uslu gidin bakalım.
Aman yok ya. Allah korusun ya.
Ya Memoli abi o kadar tutukladınız. Bir sorgu odasına almadınız beni ya.
Ya ne sorgusu oğlum, saçmalama, tut Zeynep ablanın elini.
Hayır ya, hayır ya.
Abi ya ne olur ya, bir sorgu odasına alın beni ya. Bütün bildiklerimi anlatacağım, yemin ediyorum ya.
Ya oğlum sen ne biliyorsun ki ne anlatacaksın ya?
Oo!
Başkomiserim verdiğiniz dosyayı inceledim ve rapor hazırladım.
Derya.
Aferin Derya.
Yeni emir ve görüşleriniz için hazırım başkomiserim.
Şu an için bir şey yok Derya.
Var.
Peki komiserim.
Ne?
Şu an için bir şey var. Siz demediniz mi başkomiserim bu azılı suçluyu sorguya çeksin diye? Dur bakayım şöyle. Dur.
Ne diyorsun sen oğlum?
Kıpırdama.
Hadi Zeynep hadi biz gidelim. Berk de ne yaparsa yapsın.
Aha, ben sizi geçireyim, ben sizi geçireyim.
Kelepçelerini ver Derya.
Şaka mı yapıyorsunuz komiserim?
Derya ver kelepçelerini. Aman gözünü seveyim çok dikkatli ol. Bu çok azılı bir suçlu.
Baba ya.
Kendisi Karabela Berk.
Komiserim.
Karabela mı?
Daha önce gözaltında iki tane adamımızın kulağını ısırdı. Bir tanesinin de burnunu kırdı, aman dikkat et.
Peki siz onu nereden tanıyorsunuz komiserim?
Yürü dedim, yürü.
Hadi sorguya.
Hadi Derya. Hadi.
Bak şimdi.
Ya baba ayıp oluyor ama ya.
Niye abi?
Ben Zeynep'e böyle eşek şakaları yapıyor muyum?
E yap, ne güzel eğleniriz işte.
Ondan sonra biz böyle banka soyguncularını yakalamak için Bruce Willis'le bir plan yaptık. Bruce Willis dedi ki ben yukarıdan aşağı ineyim. Ben de ona dedim ki bak şimdi dedim adamlar geliyor, ben de aşağıdan yukarı çıkayım dedim. Asansör boşluğundan böyle. Ondan sonra böyle ne yapmak lazım adamları yakalamak için? Böyle asansör boşluğundan aşağı ben böyle iple gelebiliyorum. İlk önce böyle belime ipi doladım. Ondan sonra
Baba ya yeter artık ya.
Ya dur abicim, Rambo biraz daha konuşsun ne olur ya.
En başta da bir de aynı numarayı bana yapmıştınız.
Dedi ki, ya nasıl olur dedi ya, bu kadar benziyorsunuz dedi.
Seyret seyret.
Ya sana var ya bir Bruce Willis yapayım mı? Bak.
Ne?
Sonra biz Bruce Willis'le o boşluktan yararlanıp adamları kovalamaya başladık. Aa!
Yeter ulan! Yeter ulan gerizekalı!
Acıyor be!
Yeter artık dayanamıyorum, parçalayacağım şimdi bunu.
Tamam Derya, tamam Derya. Çok teşekkür ediyoruz. Sorgusuna biz devam edeceğiz sonra. Çok teşekkürler.
Sinirlenme Cem ya.
Ondan sonra Bruce Willis'e ben dedim ki...
Sus lan, sus lan sen, sus diyorum sana, sus diyorum sana.
İyi ki geldik değil mi Gülsüm? Ne zamandır böyle baş başa bir tatile çıkmamıştık.
Tatil matil yok Kürşat. Eğer sevkiyatı tam zamanında yetiştiremezsek kral köpek balıklarına yem edecek bizi.
Gülsüm, denizdeki köpek balıklarını boş versen. En çok karadaki köpek balıklarından kork sen. Karadaki köpek balıklarından.
Salak.
Bu çok komikti abi.
Komikti değil mi? Araba nerede?
Çıkışta bekliyorlar abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.